Sadece İK kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz 6111 nolu teşvik uygulamaları. Teşvik uygulamalarının şartları nelerdir? Nereden tanımlama yapılır ve kontrol nasıl oluşturulur? Bu akşam size bunlardan bahsetmek istiyorum. Evet, teşviğimizin şartları arkadaşlar şunlardan oluşuyor. Nedir bunlar? Alacağımız personelin öncelikle son 6 ay boyunca işsiz olması gerekiyor. Bunun yanında işletmemizin son 6 aylık ortalamasına ek olarak almış olmamız gerekiyor. Yani istihdamı arttırmış olmamız gerekiyor. Personelimizin daha önceki çalışmış olduğu iş yerlerinde bu teşvikten faydalanmamış olması da en büyük şartlardan bir tanesi. İşkur'a kayıtlı olursa artı 6 ay teşvik süresine eklenmiş oluyor. Eğitim durumuna göre de ve mesleki yeterlilik belgelerine göre de yine teşvik sürelerinde uzamalar oluyor. Bu teşviğimiz 6 aydan başlayıp 54 aya kadar bir teşvik süreci sağlamış oluyor işverenlerimize. Peki neyi karşılıyor? Aynen engelli teşviğinde olduğu gibi işveren hissesinin SGK tarafının tamamını karşılamış oluyor. Peki biz bu işlemi nereden yapacağız arkadaşlar? Teşvik kontrol ve giriş ekranı dediğimiz uygulama.sgk.gov.tr'nin işveren sistemi üzerinden giriş yapmış olacağız. Klasik şifre bilgilerimizle kullanıcı adı, şifre ve işveren sistem şifresi ve işyeri şifresi bilgileriyle girişimizi yaptıktan sonra karşımıza bu şekilde bir ekran gelmiş olacak. Bu ekranda da yine teşvikler ve tanımlamalar dediğimiz bölümün altında potansiyel teşvik sorgulama yeri var. Buraya tıkladığımızda karşımıza bu ekran çıkacak. İlgili haneye kişinin TC numarasını ve eğitim bilgilerini ve kazanç bilgisini girip sorgula dediğimizde aşağıda görmüş olduğunuz gibi uygun olan teşvikler yeşil olarak, uygun olmayan teşvikler ise kırmızı olarak yanmış olacak. Bu durumda uygun olanların tanımlamasını yapacağız. Bunun için de izleyeceğimiz bir sonraki adım ilgili kanun üzerine tıkladığımızda karşımıza bu şekilde bir sayfa açılmış olacak. Kişinin adı, soyadı, teşvik süresi, başlangıç bitiş dönemi ve o şubenin son 6 aylık ilave sayısını bize göstermiş olacak. Burada da gördüğünüz gibi ilave sayı 18 olarak görünüyor. 30 ay bu kişiye teşvik süresi tanımlanmış. İşe başladıktan sonra 30 ay boyunca bu kişinin işveren hissesini karşılamış olacak. Bundan sonraki adım ise onay ekranı. Onay ekranı gene aynı ekranda teşvikten faydalanacak sigortalı tanımlama menüsüne tıkladığımızda karşımıza daha önceden SGK girişini yapmış olduğumuz kişiler otomatik olarak önümüze çıkmış olacak. Burada iki farklı sorgulama şekli var. İsterseniz dönem sorgulaması yapabilir, isterseniz de personelin TC'si ile sorgulama yapabilirsiniz. Her iki durumda da altta şu anda üzerine siyahla çizmiş olduğum yerde kişisel bilgiler meydana çıkmış olacak.
Bu kişilerin başlarına tik koyup seçip daha doğrusu devam tuşuna bastığımızda bir sonraki ekrana geçmiş olacağız. Bu ekranda kişileri artık eğitim durum bilgisini, ücret bilgisini işleyeceğimiz yer olmuş olacak. Bunlar zorunlu seçilmesi gerekiyor. 6111'de eğitim durumu zorunlu bir alan. Çünkü kişinin teşvik durumu buradaki süreye göre değişiklik gösterebiliyor. Bunu da onayladıktan sonra arkadaşlar en son karşımıza artık teşvik ayrıntısı ekranı gelmiş olacak. O onaylayacağımız kişi kaç ay teşvikten faydalanacak, kaç sayısına ilave olacak gibi ayrıntıları burada tekrar önümüze gösterecek ve teşviği kaydet butonuna bastıktan sonra bu kişi artık bizim kayıtlı personelimiz olmuş olacak ve bundan sonra ortalamanın üzerinde olduğu her ayda bordrosunu 6111 sayılı kanundan yapıp e-bildirgelerini bildirirken 6111 sayılı teşvik kanunu seçerek bildirimini yapmış olacağız. Peki bu kaydı yaptıktan sonra son olarak yapmamız gereken arkadaşlar kontrol ve Excel listesi var. Kontrol listesini yapabilmemiz için 4447 geçici 10. madde listeleme ve silme ekranına tıkladığımızda bu vakte kadar 6111 sayılı kanun için tanımlamış olduğumuz bütün personelleri burada görüyor olabileceğiz. Ayrılan personelleri de burada görüyor olabileceğiz. Burada aktif personelleri filtreyle ayırabilmeniz için şurada belirtmiş olduğum Excel'e döküm alıp aktif devam eden personellerinizin teşvik tanımlı olup olmadığının kontrolünü de bu Excel listesinden yapabileceksiniz arkadaşlar. Evet, 6111 sayılı Teşvik Kanunu'nun uygulaması, sorgulaması ve tanımlaması bu kadar arkadaşlar. Umarım basit ve faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzdan haberdar olabilmek ve bize destek verebilmek için lütfen kanalımıza abone olun ve bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.